Sivas Ekspres Ana Haber Bülteni'nden herkese iyi akşamlar sevgili izleyenler. Tarih yedi Mart iki bin yirmi dört, ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından Sivas'ın kenevir ekilebilen yirminci il olarak onaylanmasının ardından Sivas'ta kenevir ekimine yönelik çalışmalar hız kazanmıştı. iki bin yirmi bir yılında ekimine başlanılan ve yaklaşık üç yüz dönüm arazi ekilen kenevir, ilk hasadının ardından bir daha ekilemedi. Yasal mevzuat şartlarının ağır olması sebebiyle üreticilerin tekrar ekemediği kenevir için üreticiler mevzuat düzenlenmesi bekliyor. Sivas'ta bir fabrikada sendikalı olan arkadaşlarının işten atıldığını iddia eden çalışanlar fabrika önünde grev başlattı. Sivas İl Genel Meclisi tarafından İl Özel İdaresi eski Genel Sekreteri Kadir Algın'a Fahri Hemşerilik beratı verilmesine karar verildi. Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nde öğrencilere yapay zeka, İHA ve SİHA hakkında bilgiler verildi. Sivasspor'un golcü futbolcusu Rey Manaj maçlarda attığı gollerle camianın gözde ismi olmayı sürdürüyor. Ligde gol krallığı yarışında yıldız isimlerle yarışan Manaj'a başta Fransa, İspanya, Suudi Arabistan ve Katar'dan teklif geliyor. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.